Roblox videosu çekiyoruz. Roblox Doors oynayacağız arkadaşlar. İlk önce abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız gitgide büyüyor cidden. Size teşekkür ederim. Neyse, abidik gubidik şeyler konuşmaya hemen başlayalım. Ben sizden önce girdim Roblox Doors'a falan da. Neyse. Hadi artık yüklen, loading. Bu arada internet kasabilir çünkü hani Roblox yani VPN oynuyoruz. İnterneti zaten çok iyi değil. Heh. Şimdi 100 liramız olsa ben fener alırdım ama maymuncuk. Maymuncuk kraldır çünkü. Ne bileyim böyle bazı bazı boş kapılarda sandık, kilitli sandık falan bulursak onlardan iyi şeyler çıkabiliyor. O yüzden maymuncuk benim için çok önemli bir şey. Hatta yer ışık kaynaklarından bile daha önemli. Açılır mısın çekmece ya? Anahtarı hemen alalım. Birinci kapı. Biraz. Aha bak. Buraya güncelleme gelmiş sanırım. Abicim ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Çok şanslı başladık. Oo. Paralar paralar. Paralar gelsin arkadaşlar. Bazı simülasyon hatası gibi boş odalar da var. Yani tuhaf bir güncelleme de. Bak boş oda. Al işte simülasyon hatası ya. Neyse. Şuradan boş oda yes. Ne diyorsun abicim? Abicim ne diyorsun? Yok artık, yok artık. Daha oyunun başında 355 liramız oldu ve çakmağımız da oldu. Çok güzel. İnternet kötü olursa sıkıntı. Rush'tan falan kasmamız çok zor. Özellikle sınıfta tabii. Şu niyeyse ben de oyun kasıyor arkadaşlar. 3 4 5 hadi 5 5. Rush gelir mi? Yok. Para beleş. 6 Bice. Ice. Boş oda mı şurası? Değil. 7 Tomorrow. Pil. Valla bütün bulduğumuz paraları alalım. Sanki rush sesi duydum. Yok gelmiyor. Çekmecelere bakalım. Önemlidir çekmeceler. 9. Rush gelmeyecek mi acaba? Hadi. Aa, enahtarlı mı oğlum? Enahtar. Enahtar lazım. Anahtar. 10. kapımıza giriş yapıyoruz.
Bak. Bu kaç? 11. 12. Burası çok güzel ya. Buradan beleş bir şey veriyor. Hadi bakayım. Yap. Çok güzel. Seek de bayağı işimize yarar. Seek'ten bayağı işimize yarar Seek'te. Eskiden hep Seek'ten kaçıyordum var ya. Oynamayalı çok olduğu için var ya çok zor kaçıyorum artık Seek'ten ya. Buradan lazım olur. 13'e girdik. Hide mı? Hide değil. 14. Sahte kapılarda çıkıyor diye onun ismini unuttum. Hayır. Lan. Lan. Ne oluyor? Bir dakika, hayır ya. Ya internet ya. Gel uşağım. Ama ilk elden de olmaz ki böyle oğlum, internet. Tamam, bir daha bir daha bir daha. C2 girene kadar oynayacağız. Lan tekrar oyna oğlum. Heh. 83 liramız var yine. Yani tabii ki meymuncuk, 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 meymuncuk. Aslında bu arada 100 liram olsa bile ben meymuncuk alırım yine. Çünkü çok işimize yarıyor meymuncuk. Evet, iyi başladık, kötü bitti ya. Vodafone ayıp oldu şimdi, Vodafone. Adam modemi söktü götürüyor. Hadi yükle artık. Yükler. Yüklen. İlk baştan güzel para var. Şanslı başladık bence. Şanslı başladık. Daha da şanslı başladık. Buradan da bayağı para çıkarsa iyi olur. Şanslı başlangıç. Cidden hiç para çıkmadı çıktı biraz. Bence şanslı başladık. Bence güzel bir başlangıç. 1. Buradan rush geliyormuş direkt. 2. 3. 4'e gireceğiz. Tamam direkt. 4. Aha güzel. Buralardan umarım kilitli sandık çıkar. Yes oğlum, duam tuttu be. Oo, Fener ve çakmak, ne diyorsun sen? Fener ve çakmak aynı anda. Şaka gibi ya. Buradan para çıkıyor. İlla buradan para çıkıyor bu tek çekmecede. Oha. Her yer bu. Sen ne alaka oğlum? Simülasyon yaparız. Boş oda. Ah be.
Böyle şanslı bir başlangıç olamazdı vallahi. Lan örümcek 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 örümcek. Timothy. Timothy. Timothy sakin tamam. Sakin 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 sakin. Para para. Yani 5 lira olsa bile almak lazım ya. 5 lira olsa bile almak lazım arkadaşlar. 6. Karşım geliyor. Gelmedi be. 7. Kıvıştım Arrow. 8. 9'a gireceğiz. O iki tane boş oda. Yes. Bunlardan bir kilitli sandık. Allah'ım inşallah şundan kilitli sandık çıkar ama. Hadi bakalım. Elimde maymuncukla gidiyorum. Ya oğlum saat ne alaka ya? <laughs> Çekmecelere bakmak lazım yani. Bir tane daha pil mi? Oha. Şunu da açalım gidelim biz. Oo, çok güzel. Yani çekmecelere illa bakacağız. 9 10'a gireceğiz bu arada. 10'a gireceğiz tamam. Hadi oğlum ya şuralardan bir kilitli sandık. 5 lira tamam. 5 lira para paradır. Of ikili çekmece. İkili çekmecelerden genelde çok az para çıkıyor. Evet. 5 lira çıktı sadece. Tamam. Tamam para geldi güzel. Oo güzel geldi. Lan Ice. Ice nerede? Alakaya maydanoz. Yes. Anahtarı da bulduk. Güzel. 390. Aha ezan okunuyor. Ezan okunuyor arkadaşlar. Paramız da olalım. Tamam. Bu kadar kasılmak yeter. Ice nerede oğlum? Aa Ice buradaymış. Ice'a bak saklanmış çakal. 10. Nerede sorun burası? Nereye gireceğiz? Buraya. 11. Rush mı gelecek? Oha direkt bulduk. Kasılmaya gerek var mı? Vardır. Kasılalım arkadaşlar. Neden olmasın? Lan bak yanlışlıkla girdim oyun. Bazen hep buralar bak. Burada hep burada yanlışlıkla giriyorum. Bu arada Doors, Roblox Doors oynarken hep böyle sanki rush geliyor, sanki ambush geliyor. Onları duyuyorum gibi oluyorum da.
Neyse. Bir şey diyeceğim. Bence yok, ben kasılmayak ya. Şaka yapıyorsun be. Kasılmaya gerek yok derken 1000 liranın 100 liranın ortaya giriş şekli. Girelim bakalım. Maymuncuğumuzu harcayalım artık. Gelebilir, rush gelebilir. Ben ne dedim oğlum? Gelelim. Çık. 14, 15'e gireceğiz. Bak al işte sahte kapı. 15'e gireceğiz. Aklımda tutmam lazım. 15, 15, 15. Yok artık <laughs> 17 ne alaka? 15. Tamam. Neyse tamamlayalım burayı. Aldık kabloyu koyduk. İnternet. Vodafone. Vodafone'cum. Tamam. Buradan bu buraya. Şu da şuraya olacak. Tamamdır. Çekmeceye bakmaya gerek yok. 17. Lan. Ama ışık patlayınca rush gelmiyor. 18. 19. 19'a rush mı geliyor oğlum? 19. Burada rush gelebilir. Abi ezberlemişim oğlum oyunu. Lan. Lan. Ne oluyor oğlum? 21'e gireceğiz tamam. 22'ye gir. Oha. 22'ye gireceğiz arkadaşlar. Aklımızda tutmamız lazım. Çünkü çok fazla sahte kapı oluyor bu odada. 22, 22, 21 olmadı. Ay, tamam 22, 22'ye gireceğiz biz. Yes, sonunda be. Hadi oğlum. Yes, bir maymuncuk daha. Süper. Dur pilimizi alalım. Maxlayalım şunu abi. Belli olmaz lan. Şunu maxlayalım lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pili alalım. Pili, pil, pil. Heh. Şuna da girelim. Bomboş. Şuna da bakalım hadi. Belki bir tane daha maymuncuk. Abi yok artık ya. Cidden yok artık ya. Abi bu videoda ne istesek oluyor ya. Allah vallahi çok şanslıyız. 22 tane girelim. 23'e gireceğiz.
Yes! En sevdiğim oda. Burada beleş bir tane alet veriyor. İtem veriyor. Hap, yes. Tamam, Seek de lazım olur hap. Tabii Seek'e gelebilirsek. Oradaki gibi talihsiz bir şekilde ölmezsek. Bu da Vodafone'un suçu tabii ki. 24. 25'e gireceğiz. 25. 26'ya gireceğiz. Bak sahte kapı. 26 hocam. 26. 26. Aha yes. Dolap ne alaka oğlum? Bu 26 mı? Tamam, buraya gireceğiz. 27'ye gireceğiz. 27'ye gireceğiz. Bura nere? Oho! Double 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 oğlum bu. Double double double. Umarım kaça girecektik lan? Heh. Zaten tek kapıymış. İyi oldu. 27. 28'e gireceğiz. Sahte de olabilir. Çünkü C2 yaklaştı. Geliyorum. Lan. Lan çık. Lan. Heh. 29. Aha bak. Tamam, bundan sonra gelenler fake olabilir arkadaşlar. Gelen şu para neyse. Yok. Tamam. Alalım şu paraları. Tamam. 30. 30. Hap. Ne diyorsun kanka? Ne diyorsun? 31. 32. Lan. 32. Seek gelsin artık oğlum. Oğlum benim bütün dualarım tutuyor oğlum. Delireceğim şimdi. Tamamdır arkadaşlar. Elleri hemen ısındırtıralım. Bu güzel. Lan para varmış orada. Parayı unuttuk. Sıkıntı yok. Seek dayı gel. Gel bakalım Seek. Eğiliyoruz lan. Tamam. Hadi oğlum hadi. Seek gelme. Bak. Arkadaşlar arkadaşlar hap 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 hap. Hap. Ya! Hayır ya. Öf ya. Hayır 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 hayır. Öldük ya. Öf. Neyse arkadaşlar, bence yine de iyi bir videoydu. Herkese bay bay arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.